Herkese mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün 3 Temmuz Perşembe günün gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ve tabii ki Galatasaray'ın gündemi bir hayli yoğun. İlk olarak kulübümüzden gelen anma mesajıyla başlayacağız ana haber bültenimize. Usta sanatçı Kemal Sunal'ın vefatının 25. yılında kulübümüzden anma mesajı geldi. Türk sinemasının usta ismi, nesilden nesile tüm Türkiye'yi güldürerek iz bırakan Kemal Sunal'ı vefatının 25. yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin ilk ve tek 5 yıldızlı takımı Galatasaray'ımızda şampiyonluk kutlamaları tüm hızıyla devam ediyor. Bu kez sizleri Konya'ya götüreceğiz. 25. şampiyonluk kutlamalarımızın durağı bu kez Konya oldu. Konya Galatasaraylılar Derneği tarafından 25. şampiyonluğumuz dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Etkinlikte 25. şampiyonluk kupamız ve Türkiye Kupamız da yer aldı. Davetliler şampiyonluk kupamız ve Türkiye Kupası'yla günün anısına hatıra fotoğrafı çektirirken İrem Derici'nin şarkıları ve DJ Suat Ateşdağlı'nın performansıyla marşlar eşliğinde keyifli bir gece geçirdi.
Gerçekten Sıtkı abiyle birlikte çok dolaştık bu sezon. Deplasman deplasman dolaştık takımımızın peşinde. Çok şükür ki bu şampiyonluğu elde ettik. Gerçekten büyük emeğimiz var hep beraber. Ailemizden fedakarlık ettik. Onlardan zaman ayırmadan kulübümüzün peşinde dolaştık. Ama her zaman Galatasaray'ın arkasındayız. Çok güzel bir gece. İnşallah yenilerini kutlamayı nasip etsin bize Allah.
Cihat Başkanımın dediği gibi eskidik, eski başkanız. Yeni başkanım Cihat kardeşim. Gerçekten aldığı bayrağı aslanlar gibi fazlasıyla yükseklere çıkardı. Evet, 25. şampiyonluk, 5. yıldız. Türlü türlü yolsuzluklara, türlü türlü sözde yapılara rağmen gene şampiyonuz. Evet, herkesin olduğu gibi bizim de emeğimiz çok bu seneki şampiyonlukta. Ama Galatasaray'a can feda, Büyük Galatasaray'a can feda diyoruz. Biz Konya olarak her zaman üzerimize düşeni yapıyoruz. Gene de yapmaya devam edeceğiz.
Yaşasın Galatasaray. <laughs> Yaşasın Galatasaray.
Yaşasın Galatasaray. İyi ki Galatasaray diyoruz.
Bu seneki şampiyonluk bizim için çok önemliydi. 25. şampiyonluk ve 5. yıldız olmasından dolayı Bu mutluluğumuza Türkiye'nin her bir yerinde, her bir noktasında kutlamaya devam ediyoruz. Bugün de Konya'mızdayız. Konya'mızın yeri bizim için ayrı. Kendi evimizde gibiyiz. Çok yakın arkadaşlarımız, dostlarımız burada. Bugün hep beraber 25. şampiyonluğu burada kutlayacağız.
Evet, durmak yok. Bütün her yerde 40 gün 40 gece şampiyonluğu kutlamaya devam ediyoruz. Bu güzel şehirde dostlarımızla beraber bu şampiyonluğu doya doya kutluyoruz. Daha sırada diğer şehirler var. Kayseri'ye de gideceğiz, diğer şehirlere de gideceğiz. Herkes gönlünce eğlensin. Yaşasın Galatasaray.
Sevgili seyirciler, basketbolun gündemiyle ana haber bültenimize devam edeceğiz. Şimdi de Galatasaray MCT Teknik Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde E grubunda mücadele edecek. Gelin rakiplerimize bakalım. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde 2025-2026 sezonu kura çekimi İsviçre'nin Lozan şehrinde bulunan Olimpiyat Müzesi'nde gerçekleşti. Kulübümüzü temsilen Yönetim Kurulu üyemiz Can Natan, Galatasaray MCT Teknik Genel Menajeri Ömer Yalçınkaya ve Galatasaray MCT Teknik Takım Menajeri İbrahim Tilki de törende hazır bulundu. Geçtiğimiz sezonun finalisti Galatasaray MCT Teknik 1. torbadan katıldığı kura çekiminde 2. torbadan Bosna Hersek ekibi Igokea, 3. torbadan Alman ekibi Fit One Würzburg Baskets ve 4. torbadansa İtalyan temsilcisi Trieste ile birlikte E grubunda yer aldı. Grup maçlarında heyecan 7 Ekim tarihi itibariyle başlayacak. Normal sezon gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar direkt olarak son 16 turuna katılmaya hak kazanırken, ikinci ve üçüncü sıradaki takımlar çapraz eşleşmelerle son 16'ya kalabilmek için play-in turu oynayacak. Galatasaray MCT Teknik Will Cummings'le sözleşme yeniledi. Will Cummings 2025-2026 sezonunda da Galatasaray MCT Teknik formasıyla sahada olacak. Geçtiğimiz sezon hem Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde hem de Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde göstermiş olduğu liderliği, oyun zekası ve kazanma isteğiyle finale giden yolda takımımızın en önemli parçalarından biri olan Will Cummings'le yeni sezonda da yola devam ediyoruz. Cummings, Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı 17 maçta 16.7 sayı, 3.5 asist, 3.2 rebound, %45.63 sayı isabetinin yanı sıra özellikle play-in turunda ortaya koyduğu lider karakteri ve 19.3 sayı ortalamasıyla dikkat çekerek play-in turunun MVP'si ödülünün sahibi olmuştu.
Başarılar diliyoruz Galatasaray MC Teknik formasıyla ve voleyboldan bir transfer haberiyle devam edelim. Sevgili seyirciler, bildiğiniz gibi Galatasaray Daikin kadın voleybol takımımızda da transfer çalışmaları sürüyor. Sarı Kırmızılılar Büşra Güneş'i renklerine bağladı. Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray Daikin kadın voleybol takımımız Büşra Güneş'i kadrosuna kattı. Kulübümüz 1997 doğumlu orta oyuncu Büşra Güneş'le bir yıllık anlaşma imzaladı. Profesyonel voleybol kariyerine Bakırköy Belediyesi Yeşilyurt'la başlayan oyuncu sırasıyla Türk Hava Yolları, Adam Voleybol, PTT, Çukurova Belediyesi, Kuzeyboru ve Aras Kargo takımlarında forma giydi. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta düzenlenen imza törenine Galatasaray Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Mehmet Cibara ve Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Emir Aral katıldı. İmza töreninin ardından yeni transferimiz Büşra Güneş duygularını paylaşırken Galatasaray Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Mehmet Cibara ve Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Emir Aral da transfer sürecini kanalımıza değerlendirdi.
Ya öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Böylesine şanlı büyük bir kulübün bir parçası olmak çok gurur verici. Çok eminim ki çok iyi başarılara imza atacağız. Taraftarımızın da desteğiyle birlikte. Bu sene herkesin desteğini bekliyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Valla yeni sezon çok çetin geçecek ve bu sezon çok iddialıyız. Geçen sezon elde ettiğimiz derecelerin çok daha üzerinde dereceleri kovalayacağız. Kadın voleybol takımımızın bu seneki en büyük amacı SEV Kupası'nı kazanmak ve Türkiye'de de oynadığımız her kulvarda şampiyonluğu zorlamak. Onun için çok güçlü bir kadro kuruyoruz, geniş bir kadro kuruyoruz, rotasyona açık bir kadro kuruyoruz. Bugün ilk hoş geldinleri yaptık, arkası gelecek.
Geçen sene güzel performans sergiledik ama aslında daha da yukarılarda bitirebilirdik. Şimdi geçen sene ilham alarak önümüzdeki sezon şampiyon oynayacak geniş bir kadro kurmayı amaçlıyoruz. İşte bugün de 3 tane daha yeni oyuncumuzla sözleşmemizi yaptık. Önümüzdeki günlerde milli takımdan gelen oyuncularımızla beraber yeni transferlerimiz de olacak. Önümüzdeki sene ciddi anlamda zirveye yarışacak bir kadro kuracağımızı düşünüyorum.
Gerçekten önümüzdeki sezon hedeflerimizi daha da büyüttük ve kadromuzu da antrenörümüzün istediği doğrultuda güçlendirmeye devam ediyoruz dediğin gibi. O yüzden İrem zaten buranın oyuncusuydu. Bu sene kiralık oynadı Aydın'da. Geri döndü yuvasına. Aslı ve Büşra'yla da o pozisyonlarda orta oyuncu ve 4 numara pozisyonunda takımımızı güçlendirdik. Dediğim gibi seneye Sev Kupası'nda mücadele edeceğiz ve zirveye oynamak istiyoruz. O yüzden de kadromuzu güçlendirmek için önemli transferler yaptığımızı düşünüyorum.
Sporcumuz Nusrat Allahverdi Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonu oldu. 1-6 Temmuz 2025 tarihleri arasında Slovakya'nın Samorin kentinde düzenlenen Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda ülkemizi gururlandıran büyük bir başarıya imza atıldı. Sporcumuz Nusrat Allahverdi 50 metre kurbağalama final müsabakasındaki 27-24'lük derecesiyle Avrupa Gençler Şampiyonu oldu. Sporcumuzu ve bu başarıda emeği geçen antrenörümüz Eray Açıkgöz'ü tebrik ediyoruz. Sporcumuz Tuncer Berk Ertürk de Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda 3. oldu. 1-6 Temmuz tarihleri arasında Slovakya'nın Samorin şehrinde düzenlenen Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası'nda 200 metre kelebek müsabakalarında mücadele eden sporcumuz Tuncer Berk Ertürk 1.58.40 derecesiyle 3. olarak bronz madalyayı almaya hak kazandı. Sporcumuz Tuncer Berk Ertürk'ü ve antrenörümüz Öncü Özdoğan'ı tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Liverpool'lu futbolcu Diogo Jota hayatını kaybetti sevgili seyirciler. Kulübümüzden bir başsağlığı mesajı geldi. Elim kazada hayatını kaybeden Diogo Jota için başsağlığı mesajı geldi. Ekranlarınıza da geliyor sevgili seyirciler. Diogo Jota'nın trajik vefatını duyduğumuz için çok üzgünüz. Galatasaray Spor Kulübü'ndeki herkese, ailesine, arkadaşlarına ve tüm kulübe başsağlığı dileklerini iletiyor diye mesaj yayınlandı. Galatasaray'ın ve sporun gündemini aktardık. Böylelikle 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.